Merhaba arkadaşlar, hepiniz web tasarımcıya hoş geldiniz. Bugün sizlere Instagram'a altmış saniyeden uzun bir videoyu nasıl hiç bölünmeden hikayelerde paylaşırız. Videoya geçmeden önce eğer abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Şimdi burada yapacağımız şey, Google'a giriyorum ve Aero Insta yazıyorum ve çıkan bakın burada ilk şeye tıklıyorum. Buradan bir dil seçin diyor. Türkçeyi seçtim. Aero Insta'yı indir diyor. Ona da tıklıyorum. Daha sonrasında aşağı iniyorum. iki numara paket var. bir numaralı paket, eğer bunu yükleyecekseniz varsayılan Instagram bu kullanılacak, yani şu an yüklü olan Instagram hesabınız hesabınızı silmeniz gerekecek uygulamayı. Daha sonrasında bunu indirdiğinizde varsayılan, yani Google App'teki gibi olacak ya da iki numaralı pakete tıklayarak iki tane farklı Instagram uygulaması kullanıyormuş gibi yapabilirsiniz. Ben bunu işte bu diyorum. İniyorum aşağıya ve diyorum ki bununla indir. İndirmesini bekliyorum. Beni yönlendir diyorum. iki saniye. Diyorum ki indir. İndir diyorum, bir A P K olarak indiriyoruz. Paket yükleyicilerine bakalım. Şu an indiriyor. İndirmesini bekliyorum. Video hiçbir şekilde kesmiyorum ki hani farklı bir şey algılanmasın diye. O yüzden sizlerle beraber şu an bu uygulamanın indirmesini bekliyorum. Evet, az kaldı. Şimdi şey dememeniz için, ama sen önceden indirmiştin o yüzden oldu dememesi, dememeniz için bunu şu an yapıyorum. Eğer siz bunu indirip kurarken size bilinmeyen şeylerden indirme yapılamaz diyorsa orada ayarlar kısmı çıkıyor. Ayarlardan direkt olarak indirebiliyorsunuz. Yükle diyorum. Bize ikinci bir Instagram yüklemiş oluyor. Şu an uygulamayı telefonumuza yüklemesini bekliyoruz.
Evet, bir bakın uygulama yüklendi diyor. Şu an bitti diyorum. Aç demeyeceğim. Size göstermek adına bakın. Şurada iki tane Instagram oldu. Sol tarafta normal Instagram Google App'ten indirdiğim, sağdaki de Aero'dan indirdiğim. Ona tıklıyorum. Şu an uygulamanın gelmesini bekliyorum ki girişimi yapayım. Giriş yap diyor. Şu an girişimi yapıyorum. Şifremi yazdım. Giriş yap diyorum. Giriş yapmasını bekliyorum. Bakın Aero Insta'nın şeyinden çıktı. Profilime geliyorum. Şimdi direkt paylaşamıyoruz da buradan da ufak bir ayar yapıyoruz. Profile geldim. Sağ üstte üç çizgiye tıklıyorum. Aero Insta ayarları diyorum. Buradan hikayelere geliyorum ve bakın altmış saniyelik hikayelere tıklıyorum. Geri gidiyorum. Şimdi hikaye oluşturacağım. Uygulamayı kullanırken evet evet izin veriyorum. Şimdi bakın sol tarafta şöyle tekrardan göstereyim. Sol tarafa tıklıyorum. Direkt olarak bir saniye. Ha, şöyle geldim. Bakın bir dakikalık bir videom var. Ona tıklıyorum. Ve gördüğünüz gibi hiçbir şekilde alt tarafta şurada bölünme olmadan tek tek şekilde videom yüklenmiş oldu. Bunu paylaştığım zaman tek şekilde yüklenmiş olacak. Bu şekildeydi. Umarım faydalı olmuştur. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer hala abone değilseniz de abone olursanız çok sevinirim. Diğer eğitimlerde görüşmek üzere.